Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkta oynayacağız. Lüks bir park.
Bakalım bakalım şöyle parkımız arkadaşlar. Parkımız çok güzel gerçekten. İnci bekle beni, şöyle bir çekeyim arkadaşlar için. Hava da çok güzel, dışarıdayız. Evet İnci, hadi çık bakalım İnci, çık bakalım.
Park park.
İnci bu kez mavi kaydıraktan kayar mısın bizim için?
Evet gel.
Hadi geliyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Evet İnci buradayım. Koş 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 koş.
Ya çocuk.
Gel gel gel. Bekle, arkadaşı yukarı çıkıyor galiba. Bekle, kaysın o. Evet hadi İnci, şimdi sen kay bakalım. Evet İnci yüzüstü kayacak. Huu! Harikasın. <laughs>
Şimdi hangi kaydırak?
Şimdi nereye gitsek acaba? Gelsene bir elimden tut, başka bir yerler bakalım.
Bak şu tırmanma korsan yeri girelim.
Ee, aa, tırmanma korsan yeri. Koşalım arkadaşlar tırmanma korsan yerine. Bekle beni, bekle, geliyorum. Gel gel gel, buradayım. Bu da çok güzel ama şu an çamurlu olduğu için İnci'yi bindirmedim. Evet İnci şimdi korsan gemisine gidiyor. Tırmanma korsanın gemisi bu. Çok seviyor İnci tırmanmayı.
Arkadaşlar hemen geldik. Şimdi sizlerle birlikte parkurdan tırman.
Evet. Evet İnci bu parkurdan tırmanacak arkadaşlar. İnci aferin sana. Aferin. Aferin, bu çok güzel. Büyük bir korsan gemisiymiş. Hmm. İnci harikasın. İnci orada bir resmini çekmek istiyorum. Çektim. Hadi kay bakalım. Hadi gel korsan gemimizi böyle gösterelim. Hadi gel bunu kay bakalım. İnci buradan kaymak istiyor. Kay İnci. Huu, <laughs> yavaş yavaş. Yavaş, dikkat et. Hadi gel başka bir yere gidelim. Nereye gidelim şimdi?
Oraya.
Hadi o tarafa koş bakalım. Koş koş koş, geliyorum.
Arkadaşlar şimdi kaydıraktan son kez kayacağız. Sonra da bisiklete bineceğiz.
Bisiklete mi? Hadi kay o zaman bakalım.
O işte kardeş.
Evet hadi çık bakalım.
Karamela, sunset karamela. Buradan kayıyor. Karamela, sunset karamela.
Hadi çık çık çık. Dönüyor mu? Dönüyor mu İnci?
He?
Zor mu çıkması?
Evet. Oldu çok.
Aferin ama sen çıkıyorsun. Aferin sana. Nereden kayacaksın? Beni bekle ama, tamam mı? Hadi geç bakalım karşıya, dikkatli ol. Dikkat et, dikkat et. Evet arkadaşlar İnci zorlu parkuru geçti.
Çıkman lazım.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Gelin.
Kimseyi uyanmamış gibi.
İnci'cim nasıl bir gün geçirdik parkta?
Çok güzel bir gün. Şimdi bisiklete gideceğiz.
Nereye gidiyoruz şu an?
Bisiklete babamın yanına.
Babam bisikleti almış. Evet, oraya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada Maltepe'deyiz şu anda. Bisiklet kiralanıyor. Yürü bakalım İnci, yürü. Burada bisikletler kiralanıyor. İsterseniz tek kişilik, isterseniz dört kişilik.
Unuttuk gündü sormaya.
Evet. Şimdi biz babası almış. Babasının yanına gidiyoruz İnci ile. Burada süreceğiz.
Benim babamın.
Hava çok güzel. Hadi İnci koş bakalım ileri doğru.
Ya!
Evet arkadaşlar, bakın bisikletimiz nasıl güzel değil mi İnci?
Evet.
İlk kez biniyoruz şimdi İnci ile.
İlk kez biniyoruz. Çok heyecanlıyım şu an, ne olacak?
Çok heyecanlıyım şu an. O zaman hemen senin kemerlerini bağlayalım. Bakın arkadaşlar burada kemer de var. Böyle bağlayacağız. Bir bu taraftan İnci kaymasın. Bir de bu taraftan. Babamız da sürecek değil mi?
Evet.
Hadi bakalım nasıl olacak.
Beraber süreceğiz.
Ben de çok heyecanlıyım. Deniz tarafına doğru gidelim babası.
İki tane pedal var, beraber süreceğiz, tamam mı?
Tamam, beraber. Uuu. Hadi başlıyoruz.
Hadi el salla.
El salla İnci, el salla. Huhu. <laughs> Çok güzel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet yarışı yapacağız.
Çok güzel çıkıyor İnci.
Gülümseyin.
Gülümsedim.
Şimdi arkadaşlar, herkes koşuyor, insanlar konuşuyor.
İnsanlar önde nasıl
Biz de bisiklete bindik bugün.
Neredeyiz biz şu anda?
Şu an denize doğru ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Babam arabayı sürüyor.
Babam bu tarafta.
Buradayım.
Görünmedi baba.
Olsun, tamam.
Arkadaşlar şimdi biz daha parka gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Denize doğru gidiyoruz şimdi arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel, etrafı göster. İnci kameraya elin geliyor. Etrafı göster. Çok güzel değil mi?
Evet.
Sağa doğru döndürebilirsin kamerayı.
Tut tut tut.
İnci, çok güzel görünüyorsun.
Gidiyor gidiyor.
Gülümse bakalım anneye. Harikasın. Denize yaklaştık değil mi İnci?
Ben sürebilir miyim o değerli sual?
Sen de sürebilirsin ama ayakların uzanır mı bilmiyorum.
Uzanır.
Durunca deneyelim olur mu?
İnci, şimdi sağa döneceğiz bak sen. Sen bize yolu tarif et.
Bakın arkadaşlar çok güzel.
Şuradan şuraya, sonra şu karşıya.
Hava çok güzel, müthiş.
Şu, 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 şu.
Evet, denize geldik İnci bak. Evet arkadaşlar şu anda biz Evet, e, önde oturuyoruz.
İşte.
İnci'nin anneannesi ve babası sürüyor. Biz de önde keyif yapıyoruz.
Bacağım sıkıştı.
Sıkıştık değil mi? Çünkü ön birazcık ufakmış arkadaşlar. Evet, çantamız da düşmesin.
Ay, ay işte düz.
Suluğumuzun suyu akmasın, <laughs> dik dursun suluğumuz.
Ben seni susadım.
Evet arkadaşlar, burada bak bakar mısınız? Şu deniz var burada. Çok güzel. Harika. Bir resim çekileyim o zaman ben videoyu kapattıktan sonra burada. Ha? El sağlayalım o zaman İnci arkadaşlara. Biz şimdi gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi,
Ve kanalımıza abone olun.
abone olmayı unutmayın.
Likelamayı unutmayın.
Arkadakiler size el sallamıyorsunuz ama.
Biz çalışıyoruz çünkü.
Hayır. <laughs>
Pedalı kim çevirecek?
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met.